Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sıfır yaşından yüz yaşına kadar gitme oyunu oynuyoruz. Evet, şu an kız mı erkek mi ya yapıyoruz. Ben erkeği seçeceğim. yüzde altı kalmışlar şarjı. Bu ne? Ortada mı? Evet. Ortada önce direkt öldü bile. Yok be. Şöyle. Heh, şöyle. Lan yüzde altı ismi değil, Levis değil ya. Em, ismi Hüs yok. Hüsnü. Hüsnü. Tamam. Arkadaş bir yürü git, anladık. Şarjı yok. E şarj bir oluyor bir olmuyor. Şarj alet bile kafayı yedi. Bir iş. Annemi babamı. Baba diyor bana gel. Ana diyor bana gel. Baba. Güzel babaya gitmek istedi canım. Baba. Baba ne yapıyorsun baba? Lan. Oğlum az önce baba tarafından emzirildim. Oğlum babaya bak. Anne. Anne ne yapıyorsun anne? Lan anne ne yapıyorsun? Mal anne ne yapıyorsun? Kapat şu memelerini. Arkadaş bir annenin memelerine görmek maruz kalırız. Bir baba tarafından emziriliriz. Anne ben daha da senin memelerinden gördüm biliyorsun değil mi? Allah ölüm. Ağlıyorlar. Oğlum anne ne yaptın? Niye oyun ortasında memelerini açtın sen? Enayi misin? Hello. Koş. Koş üstüne koş. Hüsnü müydü lan ismi? Aynen Hüsnü'ydü değil mi? Hatırlamıyorum. Hüsnü'ydü. Vazo. Ya arkadaş telefonda kafayı yedi.
Arka vazosu nasıl vazo kırılmadı. Baba da öldü. Anan, hayır hayır hayır. Oğlum tekrar oyuncağı seçeceğiz. Yaşlı şarkılıyor. Talking. Kırıyorlar. Hmm. Hayır diyor. Abi biraz daha bağır hiç. Oğlum çok garip bir hali. Anan hayır hayır hayır. Lan hayır lan diye reklamı gösterdi. En babası emziriyor. Annesi memesini açıyor. Babası bir anda bağırıyor oyuncak kırıldı diye. Oo, Hüsnü beş yaşına girdi. Oo, okula başladı. Hüsnü'ye bak. Oo, arkasından hoşlanıyor. Arkasındaki kızdan. Ama İngilizcem yok ki, rastgele bir tanesine bastım. Ha. Lan o tütün mü çıkarttı az önce? Az önce sigara çıkarttı. Oldu beş altı yaşında sigara mı içer? Ne diyor? Ne? Oğlum ne yaptı? Lan hayır lan hayır hayır hayır. Oğlum Hüsnü ne yaptı? on yıldır sıçmayıp buraya geldim bir anda mı bıraktı? Hayır yani klozetin içine değil dışına sıçmış. Lan aynen çıktı. Oğlum Hüsnü ne yapmış? Lan Hüsnü senden böyle bir şey hiç beklemezdim. Sıçtın yani. Çok garip var ya. Çocukları her yere sıçar. Babası emzirir. Oyuncak kırıldı diye sıçar. Var ha. Baba da sıçmış olabilirdi. Hani bağırdı ya ama geç sı- oraya sıçtı, o altına sıçtı. Neyse ne diye geçsin. Ya. Oğlum. Babası babası altına sıçtı. Hüsnü. O Hüsnü çok garipsin. Sıçtı oğlum, o nasıl bir sıçış? Aa, Hüsnü. Balık tut sen, boş ver.
Eee ne var? Aa, balık tuttu geliyor. Geldi vallahi. Oha! Hüsnü'yle tuttu. Hayır lan, hayır hayır. Lan ya bir Aa! Aa! Ya oğlum bu ne, reklamlardan bıktım ya. Yok yallah. Gel lan buraya. Gel lan. Lan gelsene. Bu bir. Bu iki, gelsin sana dedemin siki. Üç. Lan. Lan gel. Gelsene. Dokuz yaşına girdi. Hayır lan hayır. Ulan Hüsnü. Dokuz yaşında Cadılar Bayramı var. Banana. Ha. Yürüyen bir billura benziyor. Ne gülüyorsun lan, sen de çilek olmuşsun. Gülüyorlar bir de ya. Sen çok mu güzelsin çilek? Sen yürüyen, o yürüyen bir billursa sen yürüyen bir taş aşıksın. Aç kapıyı. Ver lan şekerimizi. Aa, yüzümüze kapat. Şerefsiz. Yüzümüze kapattı. Biz nereye gidiyoruz? Var ya, yürüyen bir billura benzediğiniz için olabilir. Yüzüme kapatırsın. Heh. Elimizin içinden geçti ama olsun. Of. on yaşına girdi. Lan. Hüsnü on yaşına girdi. Hüsnü babayla izliyor. Küçük kardeş izliyor. İzliyor lan. on bir yaşına gir. Hayır lan. Arkadaş reklamı göre göre bir hal oldum.
Halidoro.
Ne diyorsun birader?
Samaloy.
Arkadaş niye biz yıkıyoruz? Sen baba değil misin? Al. Ödersin su faturasını al. Suda, suda nasıl öyle hızlı gidiyor ki arabayı falan devirmişsin az önce. Ödersin lan. Hatta içine doldurayım belki yüzleri. Al öde öde öde. Allah Allah.
Ne yaptınız baba siz de arabaya boka döndürmüşsünüz. Baba ne yazdınız siz burayı boyayla niye yazıyorsunuz siz mal mısınız? Allah Allah. Ama çok garip bir hali. Ama araba da bozuldu, ödersin parasını. Yeni araba alırsın, bana ne? Oğlum siz ne yaptınız arabaya? Al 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 al. Evet, bozulsun. Arabaya ne yapmışlar biraz? Sprey boyayla. Baba siz gerizekalı mısınız? Acaba baba sarhoşken mi yaptı bunları, anlamadım ki. Oh. Oh. Bak yine reklam girmesin ya. Hop. Arkadaş her, her levelde de reklam görülmez ki yani. Kaç mı lan o? Ne oldu oğlum, öldük mü biz? Öldük lan. Ne oluyor? Çocuk on bir, on bir midir artık? on iki yaşında öldü bildiğin. Aa! Arkadaş oyunda çok reklam gördü. Ne oluyor? Aa, büyüdü. Büyüdü artık. Keltoş kaçıyor. Gel buraya keltoş. Niye kaçıyorsun lan? Çelme taktı. Çelme taktı oğlum. Fight. Sıçarım lan senin ağzına. Piç. Adam ol lan. Sıçtı ağzına. Kırmızıda mı durduracağız? Aynen. Arkadaş yiyor yiyor yiyor. Lan sıçtı ağzımıza. Ya! Lan! Arkadaş yeter ya. Duramayız. Yine fight diyeceğim, sıçacağım ağzına. Adam ol. Adam ol.
Ha. Adam ol böyle. İşte bu çekil. Üf. Oo, kız da kaptılar. Ha aman. Arkadaş yemin ederim reklamdan. İşte oyundan çok reklam izledim. Gördüm izledim. Ne oldu? Arka bu keltoş ne kaçıyor? Çarpmayacak mıyız? Keltoş gel buraya. Keltoş'a bak ya, yürü. Bizim kız burada.
Yahoo!
Ne oldu? Lan! Şükür. Ne oldu? Ne oluyor lan? Lan öpüşecek mi? Lan! Yine reklam biliyorum eminim. Yo. Ulan üstünü. Kalk kalk. Saat kaç oldu? Bebe kapıyı kapatın. Allah belanı. Şükür arkada. Allah belanı. Arkadaş bu ne ya? Reklam. Ya bu reklam istemiyorum. Ulan interneti kapatayım. İnterneti kapat. Ne diyorsun dayı? Lan! Ulan interneti kapatıyoruz, yine reklam geliyor. Açıyoruz geliyor, kapatıyoruz geliyor. Bu nasıl bir iş arkadaş? En baştan lan. School demeyecek miyiz? Yok. Demeyeceğiz. School. Ya yeter. Ha şükür ya. Lan bizim sevgili değil mi o? Diyoruz lan. Bizim sevgili de oradaymış. Ulan onunla bile öpüştüm lan. Ha yeter. Arkadaş bir saatte sapık sapık reklamlar görüyorum. Bu nasıl oyun ya? Ne yapıyorsun gel? Suya atladı. Allah bunlar da gitti.
Biz niye atlamadık? Aa, geçtik. Bak. Oğlum bu ne ya? Reklamdan sıkıldım. Oo. C V de burada. Hayır yapma onu. O gör ne?
Peligran Melina. No, no, no.
Kafasını kumanda at. Allah'ınızı seven. Arkadaş reklamdan artık oynamayacağım ya. Oo, artık bayağı büyüdü. Anası babası da yok artık yanında tabii. Hayır. Oğlum. Alsam mı lan? Alayım mı? Hayır ya, yürü git. Yok. Ya da sen güzelsin. Yes. Oğlum az önce goril geldi. Biz ne yaptık ya? Gorille sevgili mi olunur? Üst, üstünü sen de mal mısın? Bizim öbür sevgiliye ne oldu? Ne o? İnternet mi yok diyor. İnternet açayım. Ne oluyor lan? Hey. Oyun internetliymiş herhalde. Hey. Çattık ya. Lan oğlum oyundan at. Lan. Şu an gidiyorum. Sıfırdan başlarsa her şey biter. Tamam başladım. Da da da. Artık yirmi bir yaşına girdi. Bak lütfen reklam girmesin. Oh.
Peligran Melina.
Sevgilimize gidiyoruz.
Armana Guy.
Doro Nana.
Yemek yiyoruz. Oyun oynuyoruz.
Uh-huh. Ele.
Huh?
Rupo.
Ruppo. Ah, Branga. Nufaha.
Oğlum ucuz aldım diye kabul etmedi beni. Keşke goril alsaydım ya. Goril istiyorum ya ben. Goril en azından aman. Goril en azından öyle şeyler istemezdi. Oğlum o kadar yazılır mı lan? İngilizcem diyor ki öyle rastgele basıyor. Arkadaş yemin ederim şu reklamlar dünyadaki en kötü şey. At at al al.
Oh my god!
Ne diyorsun lan? Ne olacak? Aldı. Lan intihar etti. Hayır Hüsnü. Oldu lan. Hüsnü. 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 Lan Hüsnü öldü lan. Demek ki demeyecekmişim. En baştan başlayalım. Hüsnü intihar etme oğlum. Please. Get, get lost diyor. Yine yine aynı şeyleri oluyor. Jump dedim. Kar, cal, hel diyeceğim. Ya şükür bir kız için intihar edilir mi ya? Boşver. Sana, sana bak goril alırız.
Hey hey! Woohoo!
İntihar ediyor ya. Arkadaş yeter. Duruyor intihar etmeyen sen yirmi iki yaşında intihar eden geri almışsın lan kızı. Hayır ya. Yapma oğlum. Allah senin için intihar etti. Piç. Geriye ne? Allah. Ağlıyor. Ulan üstüne senin kaderine bu, bu da mı vardı? Lan!
Arkadaş sen de ölmek mi istiyorsun? Sürekli intihar mı edilir ya? Vallahi bu ne arkadaş? Bir reklam bitmez. Find a job. Bırak. Sana memnun alırız. Lan telefon düştü. Ya ya. Bak artık gına geldi. Bitireceğim videoyu. Bu kaç yaşına kadar gidecek oğlum? dört beş yaştan sonra bırakırım. Sen o nasıl bir kahve tutuş?
Hey.
Allah'ım pok.
Branga.
Yere attı.
Naramay Luna.
Lan şerefsiz çek ayağını. Çek. Ben orada olsam bacaklarını kırardım. Ya yeter. Arkadaşlar bu yaştan sonra bırakacağım artık. Reklamlar olmasa oynardım. Ama yeter. Reklamlar beni gına getirdi.
Momarana.
Lan. Doğa ne yaptı? Tekrar. Lan. Ağlıyor garip ya. Hiç öyle bakmayın. Lan ama siz niye çıplaksınız hem? Tamam da siz niye çıplaksınız oğlum? Herkes mi çıplak ya? Lan!